Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Dizi Haber kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.